Üç yıl önce parayla aramın gayet iyi olduğunu düşünüyordum. Finans geçmişim vardı. Rakamdan korkan biri değildim. Para yönetimi dendiğinde yabancı bir alan değildi benim için. Ama şunu çok net fark ettim. Bilmek başka bir şeymiş, gerçekten uygulamak bambaşka bir şey. Ve bugün geriye dönüp baktığımda şunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Finansal olarak eğitimli olmak, finansal olarak okuryazar olmak demek değilmiş. Çünkü şunu çok sık görüyorum. Çok okuyan, çok izleyen, çok bilen ama parası dağınık sistemi olmayan, sürekli neden olmuyor diyen insanlar var. Eğer sen de ben aslında biliyorum diyorsan bu video tam senlik. O yüzden şimdi benim için gerçekten fark yaratan bu alışkanlıklara tek tek geçmek istiyorum. bir. Paranı önceliklerinle hizalamak. Uzun süre fark etmeden şunu yaptım. Parayı otomatik yaşam kalıplarına göre harcadım. Yani herkes dışarı çıkıyorsa ben de çıkıyordum. İyi denilen şeyleri alıyordum. Ama gerçekten bana hizmet edip etmediğini sorgulamıyordum. Sonra durdum ve şunu sordum. Benim hayatımda gerçekten önemli olan ne? Sağlık mı? Güvende hissetmek mi? Ailemle kaliteli zaman mı? Özgürlük mü? Ve sonra banka hareketlerime baktım. İşte finansal farkındalık orada başladı. Çünkü şunu anladım. Paran senin değerlerini yansıtmıyorsa, ne kadar kazanırsan kazan stres bitmiyor. iki. Ayda bir para randevusu. Hayatımda en çok işe yarayan alışkanlıklardan biri bu oldu. Ayda bir kez otuz dakikalık bir zaman ayırıyorum. Ne yapıyorum? Harcamalara bakıyorum. Abarttığım kalemleri görüyorum. Bu ay neyi farklı yapabilirim diye soruyorum. Ama burada kritik nokta şu. Her şeyi düzeltmeye çalışmıyorum. Çünkü aynı anda her şeyi düzeltmeye çalışmak insanı hareketsiz bırakıyor. O yüzden sadece tek bir odak belirliyorum. üç. Otomatikleştirme. İradeyi devreden çıkarmak. Para yönetimi irade işi değil, sistem işi. Bu ay biriktireceğim demekle, maaş yatar yatmaz birikim otomatik gidiyor demek arasında dağlar kadar fark var. Ben otomatikleştirmeden önce hep iyi niyetle başlıyordum ama ay sonunda para kalmıyordu. Otomasyon stresi azaltıyor, kararsızlığı azaltıyor, zihni boşaltıyor ve zihnin boşaldığında parayla ilişki de düzeliyor. dört. Küçük ama düzenli yatırım. Az parayla yatırım olmaz düşüncesi beni yıllarca geride tuttu. Oysa mesele tutar değil, alışkanlık. Küçük tutarla yatırım yapmak kendine güven kazandırıyor, disiplin oluşturuyor, seni oyunun içine sokuyor ve şunu fark ediyorsun. Artık sadece izleyen değil, oynayan taraftasın.
beş. Öğren ama hemen uygula. Çok insan finans içeriği tüketiyor ama çok az insan uyguluyor ve farkı yaratan tam olarak bu. Benim kendime koyduğum basit bir kural var. Bir şey öğreniyorsam aynı gün küçük de olsa bir adım atıyorum. Çünkü bilgi harekete geçmediğinde sadece zihni dolduruyor. Burada kısa bir durmak istiyorum. Çünkü bu videoda anlattıklarım farkındalık. Ama asıl mesele, peki şimdi ne yapacağım? O yüzden senin için çok basit bir finansal alışkanlık sistemi hazırladım. P D F formatında. Aşağıdaki açıklamada bir link var. O linke tıklayıp sadece mail adresini bırakman yeterli. Kısa, net, uygulanabilir. Spam yok, satış yok. Sadece gerçekten işine yarayacak bir başlangıç rehberi. Cuma günü ise buradan devam edeceğiz. Bu alışkanlıkların neden bazen sürdürülemediğini, parayla ilgili zihinsel blokları ve uzun vadeli düşünmeyi konuşacağız. Yani bu video ne yapmalıyız ise Cuma videosu neden yapamıyoruz olacak. Eğer şu an ben aslında biliyorum ama ilerleyemiyorum diyorsan sorun sende değil. Sorun sistemsizlik. Küçük ama doğru adımlar sandığından çok daha büyük farklar yaratıyor. İzlediğin için teşekkür ederim.